Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar, ödevim bu.
Evet arkadaşlar, bakın Emine ödevini yapıyor.
Evet,
Evet arkadaşlar bakın. Hangi harfe geçmişiz arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Siz de söyleyin bakalım.
K. K.
K harfine geçtik.
E.
K. Evet arkadaşlar.
K.
Evet arkadaşlar.
Yani K.
Acaba siz bilmiyorum birinci sınıfa başladınız mı, başlamadınız mı? Anaokuluna giden çocuklar vardır.
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar.
Evet. Böyle.
Büyük K, küçük K.
Evet arkadaşlar, Emine arkadaşlar artık okuma yazmayı öğreniyor. Birinci sınıfa başladı arkadaşlar. Bakalım Emine K'leri nasıl yazıyor. Bakayım. Dur. Arkadaşlar bakın Emine K harfini nasıl yapıyor. Evet arkadaşlar, Emine E harfini yaptı. L harfini yaptı. A harfini yaptı. Şu anda K harfine geçtik.
Evet.
Emine bu ne?
Köpek.
Evet bu ne?
Kelebek.
Neymiş? Köpeğin K'si.
K'si.
Bu neymiş?
Kelebeğin K'si.
K'si. Evet arkadaşlar. Emine böyle okula başladı. Bu da Emine'nin el salı. Karlar Kraliçesi. Sulu arkadaşlar. Arkadaşlar bu da kalemi. Bunun ne işi var burada?
Ay.
Evet arkadaşlar bu da kapı.
Kalemliğin de böyle.
Kapısı kapalı ama Emine masasına koymuş. Neden acaba? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.